Of, şu Minecraft'ta kaldım da sıkıldım ya. Artık Recep abiyle de konuşamıyorum. Maden yapmaya geldim kendime zırh falan yapmak için. Neyse yukarı çıkayım. Oo, akşam inmiştim, öğlen olmuş. Of of of. Minecraft'ta bir ayrı dünya ya. Her yer küp küp. Önceden birkaç kere gelmiştim bu dünyaya ama artık çıkamıyorum. Nedense burada Harry Potter abim vardı. O da çıkmış. Kimseyle konuşamıyorum artık. Yakında da bir tane köy vardı. O köy de göç etmiş. Hiç kimseyle konuşamıyorum. Neyse. Madenimin sonucunda aldıklarımı buraya koyayım. Şimdi bu evime dün hırsız girmişti. 30 tane elmasımı çalmıştı. Ben geleyim buraya bir tane tuzak yapayım. Adam girerse gelsin burayı mahvetsin. Yani gelsin. Tabii kanarsa şey olsun. Neydi bunun ismi? Tuzağa düşsün ve eşyaları gitsin. Bana alarm olarak çalışsın. Sonra da ben kafamın rahatına bakayım. Değil mi? Şimdi böyle yaparsak. Sonra bunu böyle buraya lav koyarsak. Lav yazıp bir tane lav kovası alalım. Sonra buraya lav koyalım. Değil mi? Şuraya lav koyalım böyle. Evet, şimdi buraya kızıltaş meşalesi koyalım. Sonra buraya bir tane böyle koyalım. Bunu böyle yapalım. Sonra buradan böyle yapıp sonra buraya da şöyle yapıp ondan sonra buraya bir tane taş koyalım. Sonra buraya böyle bir şey şuradan şöyle kapatalım. Evet. Güzel oluyor şu anda. Hop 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 hop. Güzel oluyor ya. Güzel oluyor. Böyle yaptıktan sonra burayı da böyle kapattıktan sonra buraya bir tane basınç plakası lazım. Basınç plakasını da nereden bulabilirim biliyor musunuz? Evet, buldum. Aa, çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Allah, ama ben basıyorum.
He, anladım ben. Tamam, neden olduğunu anladım. Hemen uğraşayım yapmak için. Buraya bir tane koyduğumuzda peki. O zaman şöyle yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan şöyle yapalım ilk önce. Şöyle koyalım. Sonra buraları böyle kaplayalım. Çünkü işe yaraması için böyle olması lazım. Buraya ne yapalım? Böyle bir şey yapalım. Sonra burayı böyle yapsak. Buraya da böyle bir şey koysak. Adam kanar mı? Kanmaz yani, anlar. Neden öyle olduğunu. Neyse şöyle koyalım biz. Ay, yanlış koydum. Yanlış koyuyorum hep. Tamam. Şimdi nasıl yapalım? Deneyeyim. Güzel oldu şu anda. Hop, aşağıya düşüyorsunuz. Böyle böyle düşeceksiniz. Böyle düşersiniz. Tuzağa kapılırsanız siz de böylece evinizi Minecraft'ta koruyabilirsiniz. Evet. Şimdi ben şuraları şöyle kapatalım. Şöyle kapatalım. Sonra buradan da kapatalım böyle. Bunu şöyle kapatalım. Bunlar ne böyle? Tabii ben denemiştim nasıl oluyor diye. Tamam. Sonra buraya da bir tane koyalım. Adam gelip buraya basınca boom, uçacak. Evet. Şunu şuraya koyalım şöyle. Bu arada şurasını full yapınca daha uzun sürede yapacaktır. Evet. Tamam. Burayı böyle koyup şunu da böyle koyup tutabiliriz. Şimdi ne yapalım? Bir uyuyayım ben ya. Ya da yok yok, uyumayayım ben. Şuraya eşyalarımı atayım ben. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, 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 at. Sonra tamam, tamam, tamam. Ne yapayım ben? Demir kazmamı alalım. Sonra nereden alalım biz? Şuradan alalım onu. Şuradan bir tane alalım.
Sonra buradan demir kürekle şuradan iki tane alalım. Şuradan şöyle kapatalım. Tamam. Git kır. Aa, of ya. Tamam. Güzel oldu. Şimdi gidelim yatalım. Uykum geldi ya. Minecraft'ta da tek başıma olmak çok kötüymüş. Hep canım sıkılıyor. Tekrar yatayım da. Uykum geldi. Ah, sabah oldu. Ne güzel oldu ya. Hop, aşağı düştüm. Biraz yüzeyim ya. Canım sıkılıyor. Hop. Lok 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 lok. Oh, ne güzelmiş. Ne güzelmiş. Sabah kendime geldim. Işıkları da açalım da bari güzel gözüksün. Bakın şimdi. Hop tak. Tak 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 tak. Evet, çok güzel oldu. Işıklarımızı teker teker kapatalım. Bakın şimdi nasıl gözüküyor. Tak tak tak. Yeni yaptığım sistem sayesinde böyle ışıklarım kapanıp açılabiliyor. Çok güzel bir şey. Şimdi çıkalım. Ben biraz atımla dolaşacağım. Atımı çok severim. Atımı çok severim. Atımı çok severim. Atımı çok severim. Şimdi hemen şimdi bunun semeri yok. Ben bunu hemen bir semer yok, semer takmıştım. Hemen bineyim şimdi. Koş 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 koş. Tık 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 tık. Elmas Juju. Evet, elmas setli, elmas atlı örümcek çocuk. Yeni ismim böyle olsun artık. Evet, çok güzel, çok güzel. Ben bu atımı çok seviyorum. Bu atım çok güzel, bu atım çok güzel. Bu atım çok güzel. Bu atım çok güzel, bu atım çok güzel. Dönelim mi? Dönelim mi? Atım çok güzel. Artık dönelim. Elmas setli atım var. Elmas setli atım var. Buradan çıkınca babama diyeceğim. Babam bana at alsın ya. Ata binmek çok güzel bir şeydir.
Babam da almazsa küserim babama. Burası mahvolmuş böyle. Neyse. Hemen gideyim ben. Şu atımı bırakayım da orayı tamir edeyim. Yoksa oralardan geceleri canavarlar gelebilir. Şimdi atım sen burada dur. Benim işim var. Anladın mı? Şöyle bırakayım seni. Peki ben şimdi hemen gideyim. Orayı yapayım. Hadi. Of of of. Ne yapmışlar burayı ya? Mahvetmişler. Şöyle hemen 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 hemen. Aa. Tamam o zaman böyle yapalım. Şimdi şunu şöyle yap. Sonra böyle şöyle. Ay yanlış yaptım. Tahtaları böyle koyunca çok güzel olacaktır. Sonra şu toprağı meşe yapraklarını şöyle koyalım. Evet çok güzel oluyor. Çok beğendim. Beğendim. Çok güzel. Çok çok güzel. Evet, çitleri de koyduktan sonra hazır olacaktır. Evet. Evimiz hazır olacaktır. Çok güzel bir evimiz var. Evimiz var. Evet. Peki çok güzelmiş. Şurayı da bir... Oh, ne güzel yaptım. Bir de şuraya ağaç yaparsam çok güzel olacak. Nereye koy yapalım biliyor musunuz? Kaç boşluk bırakmışım ben burada? 4 boşluk bırakmışım. 1, 2, 3, 4. O zaman buraya şöyle yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Hemen meşe yapraklarından alalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet. Peki. Tamam. Çok güzel oldu. Oley, evim çok güzel oldu.